Merhaba arkadaşlar, yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Ben İsa. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, YouTube'un video içerik üreticiler için hazırlamış olduğu Super Thanks, yani teşekkürler. Yani arkadaşlar, siz de YouTube'da beğendiğiniz videolara teşekkür mahiyetinde bir ufak bir destekte bulunabilirsiniz. Bu uygulama nasıl kullanılır arkadaşlar? Öncelikle arkadaşlar, herhangi bir YouTube kanalınız varsa 1000 abone ve 4000 saate ulaşmışsa arkadaşlar, siz de kanalınızda yani teşekkürler uygulamasını oluşturabilirsiniz. Nasıl oluşturabilirsiniz arkadaşlar? Öncelikle arkadaşlar, profilinize giriyorsunuz YouTube hesabınızdaki ve buradan sağ üst köşeden arkadaşlar ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Kanalım ve durum özellikler. Buradan arkadaşlar para kazanmaya geliyorsunuz. Para kazanmaya geldikten sonra arkadaşlar burada görüyorsunuz. Super. Şu an bende açık arkadaşlar. Siz de bu tiki direkt açabilirsiniz ve devam edebilirsiniz arkadaşlar. Direkt şu Super Thanks de açın arkadaşlar. Şu ikisini açın. Aktif bir şekilde getirin. Sonra videonuza geçip herhangi bir videonuzu açın arkadaşlar. Şu an ben videomu bir açayım bakayım gözüküyor mu arkadaşlar.
The only way to do it is to automate it. What Zapier allows us to do is connect to our customers' Shopify.
Reklamımızı bir atlayalım. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz teşekkürler kısmını. Buradan YouTube video içerik üreticilerine ufak da olsa bir destekte bulunabilirsiniz. Buradan satın al ve gönder dediğiniz arkadaşlar sizden buradan direkt kart bilginizi girerek destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube video içerik üreticilerinin hazırlanmış bir güzel bir şey olmuş arkadaşlar. Teşekkür maliyetinde. Siz de bize destek olmak istiyorsanız teşekkürlerden ufak da olsa bir destekte bulunabilirsiniz. Destekte bulunan ya da bulunmayan için teşekkür ediyorum. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.